Değerli milletvekilim, değerli parti yöneticilerimiz, değerli basın mensupları, bilindiği üzere kamuoyuna yansıyan Kasaplar Odası'nın, kooperatifinin daha doğrusu açıklamasıyla ilgili bizlerin de bu konuyla ilgili bir açıklama yapmamızın zaruriyet olduğunu anlatmak adına bu basın açıklamamızı da siz değerli kamuoyuna paylaşıyoruz. Sayın Vekilimiz de geldi. Kendilerine teşekkür ediyorum. İnegöl ilçesinde belediyeye ait taşınmazın çok düşük bedelle devri amacı dışında kullanımı tapuda geç şerh konulması, çıkar ilişkileriyle şirketlere aktarılması ve kamu zararına yol açtırıldığı iddialar hakkında soruşturma konusu ilgili basın açıklamamızdır. Basında yer alan, kamuoyuna yansıyan haberlerde İnegöl Belediyesi'ne ait yaklaşık 30 bin metrekare büyüklüğündeki bir taşınmazın 2013 yılında mezbaha yapılması amacıyla kooperatife 240 bin TL gibi son derece düşük bir bedelle devredildiği belirtilmektedir. Söz konusu taşınmazın amacı dışında kullanılmasını engelleyen şehrin tapuya yıllar sonra işlendiği, buna rağmen taşınmazın kısa süre içerisinde kooperatif yöneticilerinin bağlantılı özel bir şirkete devredildiği iddia edilmektedir. Devamında taşınmazın vasfının değiştirildiği, sanayi arsasına dönüştürüldüğü, bu yolla kredi ve kamu desteklerinde yararlandığı ve taşınmazın günümüzde 650 milyon TL gibi astronomik bir bedelle satışa çıkarıldığı kamuoyuna yansımıştır. İddialar doğru ise belediyenin ve dolayısıyla kamu iradesinin ciddi zarara uğratıldığı, kamu gücünün ve yetkisinin belirli kişi ve gruplar lehine kullanıldığı, işlem silsilesinin planlı ve organize şekilde yürütüldüğü, kamu vicdanını zedeleyen ağır bir rant düzeni oluşturulduğu anlaşılmıştır. Cumhuriyet savcıların basında açıkça yer alan bu ciddi iddialar karşısında resen harekete geçmesi, delilleri toplaması ve sorumlular hakkında gerekli adli işlemlerin başlatılması hukuk devletinin gereğidir.
Bu nedenlerle diyoruz ki bu davaların açılmasını gerektiren başlıca sebepler basın haberleri, tapu kayıtları, belediye meclis kayıtları, kooperatif ve şirket beyanları, bilirkişi raporları, banka ve kredi kayıtları, tanık beyanları, savcılıkça resen toplanacak tüm deliller. Yukarıda arz ve izah edilen nedenlerle İnegöl ilçesinde kamuoyuna yansıyan taşınmaz devri ve kullanımına ilişkin rant iddialarının tüm yönleriyle araştırılmasını, sorumluluğu bulunan görevliler ve diğer şüphelilerin hakkında soruşturma başlatılmasını, kamu zararını tespit edilerek sorumlular hakkında kamu davası açılmasını saygımızla arz ederiz. Hukuki boyutta da Levent arkadaşımız tüm dosyaları incelediği için özellikle hukuki boyutunda da gerekli bilgileri Levent arkadaşımız verecek, hukukta sorumlu arkadaşımız. Buyur Levent Bey.
Sayın basın emekçilerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdi burada aslında işin birden fazla boyutu var. Birinci boyutu tarla vasfında olan bir yer burası ve sadece hizmet amaçlı olarak encümenden karar çıkıyor ve değerinin çok çok altında, belki dörtte biri, beşte biri fiyatına Kasaplar Kooperatifine devri yapılıyor. Sonra Kasaplar Kooperatifi'nin o dönemki yöneticilerinin bir kısmı kendilerinin de ortak olduğu bir şirket kuruyor ve aynı yeri 240 bin liraya kooperatifin aldığı, o günkü değeri 1 milyon, 1,5 milyon belki olan bir yeri 250 bin lira gibi çok küçük bir fiyata kooperatiften kurdukları şirkete satıyorlar. Şimdi burada sorun başlıyor. Niye hiçbir kooperatif yönetimi kendisinin taraf olduğu bir işlemi kooperatif adına yapamaz? Yani hem satıcı hem alıcı olamaz. Kendisinin veya ortağı olduğu bir şirketin menfaati varsa orada işlem yapamaz. Kooperatif yönetimi ilk hukuksuzluğu burada yapıyor. Ama denetim kurulu da maalesef görevini yerine getirmemiş, denetlememiş. Akabinde burada imar değişikliğine gidiyor belediye. İmar kanunu gereği en az %40 değer artış payı kesmesi lazım. Kesmiyor. 30 dönümünü 30 dönüm olarak imara açıyor. Orada ayrı bir rant sağlanıyor şirkete. Üstüne de imara açılmasıyla beraber sanayi bölgesi ilan edildiği için tarla vasfındaki yer bir de sanayi bölgesine dönüşmesiyle rant elde ediyor. Şimdi bunu yapan belediye Görevlileri kimse görevi kötüye kullanma suçu ya da görevi ihmal suçunu bir kere muhakkak işledi. Bu işler hiç araştırılmamış. Kooperatif yetkilileri dediğim gibi bu konuda kooperatifler kanuna aykırı işlemler yapmış. Onların yasal mevzuat gereği sorumlulukları var. Açık açık da kooperatifin ve belediyenin dolayısıyla kamunun da zarara uğraması söz konusu. Bu konuda da maalesef 2016'da suç duyurusunda bulunulmuş ama 2019 yılında savcılık makamı delil yetersizliğinden takipsizlik kararı vermiş. Çok üzülerek söylüyorum. Aslında bütün deliller resmi belge, tapu kayıtları, banka kayıtları, encümen kararları gibi belgeler. Takipsizlik kararı vermiş. Kooperatif yönetimi 2023 yılında değiştiği için, anca değiştiği için yeni yönetim şimdi o dosyayı yeniden canlandırma çabasında, delillerin sağlıklı toplanması çabasında. Ama kanaatimiz başta eski yöneticiler olmak üzere hem belediyede bu işe karışanlar, hem tarla vasfında yeri usulsüz olarak imara açan, büyük ihtimal gerekli izinler de alınmadı bunlarla ilgili. Bunların hepsinin hukuki ve
Yukarıdan aşağı keyfiyet olduğunu bir kez daha görüyoruz burada da. Değerli başkanım söyledi. Levent Bey hukukçu arkadaşımız anlattı hukuki boyutlarını. Ama aslında şöyle bakıyoruz biz. En azından bir tarım alanı ki toprak koruma ve kullanma kanunu var. 1 bölü 100 binlik, 1 bölü 5 binlik, 1 bölü 25 binlik planlar var. Mutlak tarım alanı olarak görünen bir bölge. Burada böyle bir şeye izin veriliyor. İlk anda şöyle düşünüyorum ben bir ziraatçı olarak, bir tarımcı olarak. İnegöl'ün bir mezbahaya ihtiyacı var. Yani 300 binin üzerinde nüfusu olan bir bölge, her tarafı köylerle, mahallelerle çevrili, tarımsal üretim inanılmaz yüksek ve burada böyle bir yerde bir mezbahaneye gerçekten ihtiyaç var. Kasaplar Kooperatifinin, Kasaplar Odası'nın oluşturduğu kooperatifin makul geliyor, mantıklı geliyor. Böyle bir yer verilmesi anlamlı geliyor ama hangi koşullarda? İzinlerin alınıp alınmadığı koşullarda. İzin alındı mı alınmadı mı bilmiyoruz. Ama arkasından gelen zincir bize başka bir şey ifade ediyor. O zincir kooperatifin nasıl kullanıldığını, kooperatifi kurarak belediyeden yeri alanların aslında nasıl bir sürece doğru evrildiklerini, eğer yönetim değişmese, yeni gelen yönetim bunu ortaya çıkarmasa, ortada bambaşka bir açıkça kamuyu zarara uğratan bir soygun, o soygundan büyük bir menfaat elde eden birilerini görüyoruz. Çok açık. Ama burada kamu eli, yani burayı kooperatife 240 bin liraya veren, Arkadaşımın dediği gibi Tarım İl Müdürlüğü'nden, Tarım İlçe Müdürlüğü'nden burada bu işin yapılıp yapılmadığına dair izin var mı yok mu hiçbirini bilmiyoruz ki birinci soru bu. İkinci soru, bu kooperatif verildiyse hemen arkasından 2-3 ay içerisinde yeni kurulan bir şirket, bu şirketin de üyelerinin kooperatif üyesi olması ve 30 dönemin bütününde böyle bir inşaata girişmeleri, daha sonraki İPARD kaynaklı bir kredi almışlar, Avrupa fonlaması, Avrupa kredisinden yararlanma, diğer banka kredilerinden yararlanma süreci ve günün sonunda kocaman bir 650 milyon liralık bir parayla buranın satışa çıkarılması. Yani hani konuşulacak bir şey gibi gelmiyor insana. Mantıklı hiçbir şey gelmiyor. Arada davalar var. Hukukçu arkadaşımız söyledi. Bir kupon arazisine dönüşmüş bir durum. Şimdi nereden bakarsak bakalım. Bir, imar kanunu çiğnenmiş mi? Çiğnenmiş. İki, toprak koruma ve arazi kullanma kanunu çiğnenmiş mi? Çiğnenmiş. Eğer ortaya çıkıp şeffaf bir şekilde bu izinlerin alındığını ortaya koymuyorsanız, şeffaf bir şekilde ortaya dökmüyorsanız burada bir kötü niyetin olduğunu açıkça söyleyebiliriz. 3 yıl içerisinde bir mezbahane inşaatının başlayacağı öngörülmüş, başlandığı düşünülüyor. Ama kooperatiften şirkete geçiş, şirket bunun üzerinde bir çalışma yapıp bugün bu mezbahanın kooperatife değil de bir şirket tarafından 650 milyon gibi devasa bir parayla satışa çıkarılması gerçekten hepimizin canını acıtan, hepimizi ciddi anlamda rahatsız eden bir durumu ortaya çıkarmış durumda. O yüzden üst üste sorular sorduk, sormaya devam edeceğiz elbette. Bir, hangi gerekçelerle burası bu şekilde bir yapıya sunuldu? İki, hangi gerekçelerle burası şirkete havale edildi? Üç, hangi gerekçelerle burası sanayi alanına dönüştürüldü? Dört, hangi gerekçelerle yeni kooperatif seçildi? Bu arazi, bu bina kooperatifin değil, maalesef bu şirketin ortaklarının büyük bir zenginleşme aracı olarak kullanıldı. Arkadaşlarım söyledi, başkanım da, hukuktan sorumlu arkadaşımız da açık bir şekilde söylediler. Burada ciddi bir hukuksuzluk var, ciddi bir kamu kaynağı zararı var, ciddi bir sebepsiz zenginleşme var. Elbette başta belediye yetkilileri olmak üzere hukukçuları, özellikle savcıyı, hakimi göreve çağırıyoruz. Bunun sorgulanmasını istiyoruz. Niyetimiz İnegöl'e mezbahane yapılmaması değil, mezbahaneyi araçsallaştıran, mezbahaneyi gerekçe gösterip kooperatifi araca dönüştürüp zenginleşen insanların elbette hesabını sormak için buradayız. Elbette bunun doğru olmadığını bir kez daha söylemek isteriz. İnegöl soyuluyor. İnegöl'de kamu kaynakları birilerinin zenginleşmesi için peşkeş çekiliyor. İnegöl'ün arazileri kupon arazi olarak bir grup Kişiye servis ediliyor. Bunun arkasında ne var, kim var ortaya çıkarılmasını talep ediyoruz.